Deva Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurul üyeleri, Elazığ İl Teşkilatımızın çok değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, siyasi partilerin çok kıymetli il başkanları, değerli temsilcileri, sevgili Elazığlı gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan saygıdeğer konuklar, AK Parti'nin ve diğer partilerin, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, bütün partilerin değerli temsilcileri, ulusal ve yerel basınımızın değerli mensupları, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Elazığ Teşkilatımızın birinci olağan il kongresine hoş geldiniz diyorum. Kısa bir zaman önce otuz Ekim Cuma günü İzmir'de bir deprem felaketi yaşadık. Siz Elazığlı dostlarımızın gayet iyi bildiği gibi deprem bu ülkenin gerçeği. Çok değil, bu senenin başında Elazığ'da da ağır bir deprem felaketi yaşadık. Acı felaketin üzerinden on ay geçti ama vatandaşlarımız hala kalıcı konutlarla ilgili bir belirsizlik yaşıyor şu anda. Birkaç gün önce biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde depremlere karşı alınabilecek önlemleri araştırma komisyonu kuruldu. Taze tecrübeye sahip olan Elazığ milletvekillerinin de mutlaka o komisyonda olması gerektiğini düşünüyoruz. Şu an hala yaraları sarılamamış Elazığ'ın. Vatandaşlarımız hala sıkıntı yaşıyor. Değerli arkadaşlar, deprem ve diğer tüm afetler sadece afet sonrasında müdahale edilecek olaylar değildir. Zararların önlenmesi mümkündür. Nitekim pek çok ülkede depremlerde ölüm sayıları bizdeki kadar yüksek olmuyor, dikkat edin. Dünyanın başka köşelerinde Elazığ'ın yaşadığından daha şiddetli depremler yaşanıyor ancak böyle büyük zararlar meydana gelmiyor. Kimse bize depremde ölmenin kader olduğunu, depremde ekonominin durmasının normal olduğunu anlatmasın. Tabii ki biz kadere inanan insanlarız ama tedbir her şeyin başı arkadaşlar. Deprem oluyor, ne kadar hızlı konteyner kent inşa ettik diye övünme var şu anda. Fakat değerli arkadaşlar, bugün sabah gördüğümüz tablo öyle de çok iç açıcı bir tablo değil. Plansızlığın, programsızlığın ve deprem yaşayan illerimiz arasındaki tutarsız yaklaşımların, politikaların bir örneğini daha burada Elazığ'da hep beraber arkadaşlarımızla gördük, tespit ettik. Artık Türkiye'nin devası var, Elazığ'ın devası var ve biz hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.